Daha önce neredeydiniz? Biz bu salonda çok toplantı yaptık. Bu kadar büyük kitleyi pek az gördük. Üstelik bundan üç ay önce yirmi iki Şubat'ta aynı konu yine enstitü tarafından bir panel konusu olarak buraya getirildi. Yine aynı ilgiyi gördük. Anlıyoruz ki bu konuda çok ekmek var. Yarın da yapsak yine bu topluluk gelecek. Belki tebessüm ediyorsunuz ama içeriden bir bilgiyi sizinle paylaşmak isterim. Baro içindeki kurullarda görev yapan arkadaşlar bilirler. Panellerin, konferansların bir mutfak mesaisi vardır. O da kolay değildir. Önce konuyu seçersiniz, sonra o konuya uygun konuşmacıları bulursunuz. Beklersiniz ki çok ilgi görecek. Bazen tam bir hayal kırıklığı olur. Bütün şevkiniz kırılır. Bizim çok kırıldı. Çok önemli konuları getirdiğimizi düşündük ama pek az ilgi gördü. Ama ben dört yıldır enstitünün başkanlığını yapıyorum. Yasa İzleme Enstitüsü'nün artık görev süremimin de sonuna geldim. Gördüm ki usul konusu her zaman meslektaşlarımızdan çok büyük ilgi görüyor. Haksız da değilsiniz. Çünkü İstinaf Mahkemeleri yirmi Temmuz'da faaliyete geçiyor. Ben Ankara dışındaki barolara da eğitim için gidiyorum. Gördüğüm şey şu. yüz bine yaklaşıyor mevcudumuz. Büyük çoğunluğumuz buna çok hazırlıksız. Çok. Üstelik sadece biz değil, kürsünün bu tarafı da. Herkes birbirine ne olacak diye soruyor. Bugün yine seçkin bir panelist kadrosu aramızda. Bundan üç ay önceki sunumda yine aramızdaydı Sayın İlker Koçyiğit, İlticat Mahkemesi Başkanı. Kadroda bir değişiklik yaptık. Akademisyen kontenjanından bu sefer Mustafa Göksu hocamız aramızda, Gazi Üniversitesi Hukuk Fakültesinden. Biraz gecikmeli gelecek aramıza Hakan Kızılaslan, saat on beş on beş gibi aramızda olmasını bekliyoruz. Bu vesileyle bir minik bilgiyi muhterem dinleyicilerle paylaşmak istiyorum. Baromuzun enstitüden bir ricası oldu. Birazdan Sayın Sağkan da konuşma yapacak. Savaş Bey dedi, meslektaşlarımızdan çok yoğun ilgi var. Bu sözlü sunumlardan şüphesiz büyük istifade ediliyor ama bize bir doküman lazım. Acaba bir dokümanı bizlerle paylaşır mısınız? Bir minik müjde vereyim. Bir Yargıtay üyesi ve bir e, cezacı akademisyen hem hukuk hem ceza boyutunu bir kitapçık haline getirmek üzereler. Biz taahhüt ettik. on Haziran'da baromuza teslim edeceğiz. Sanıyorum yirmi Haziran tarihi itibarıyla da baromuz bütün mensuplarına bila istisna bunları dağıtacak. Şüphesiz ücretsiz sizlere erişecek. Ben sözü daha fazla uzatmadan Erinç Bey'e bırakmak istiyorum. Erinç Bey'in de sizlerle paylaşacakları var. Tekrar aramıza hoş geldiniz efendim.
Değerli meslektaşlarım, hoş geldiniz öncelikle. Biliyorsunuz yirmi Temmuz itibariyle Türk yargı sisteminde yeni bir dönem başlıyor. Bununla ilgili olarak meslektaşlarımızdan çok yoğun talep oldu. Ee, özellikle son bir iki aylık süreçte. Ee, panel ve e, bir e, bilgi kitapçığı hazırlanması yönünde. Tabii her zaman olduğu gibi Yasa İzleme Enstitümüze sığındık. E, çünkü bu işi çok iyi yapıyorlar gerçekten. E, yıllardır çok da büyük bir özveriyle çalışıyorlar. E, hemen organize ettiler. Paneller serisine başladık. Bunlar e, bir müddet daha devam edecek. Çünkü çok yoğun talep var. Bunun dışında bir de kitap hazırlanmasını, kitapçık hazırlanmasını talep ettik. Onu da çok hızlı şekilde e, hazırlamışlar. on Haziran'da bize teslim edilecek. Bizler de hemen e, basıma sokup tüm meslektaşlarımıza e, kargo yoluyla ulaştıracağız. Bunu tabii ki ücretsiz olarak. E, ben bu vesileyle Ankara Barosu Yasa İzleme Enstitüsü'ne çok teşekkür ediyorum. E, Sayın Başkanı Savaş Bey e, çok yoğun talep ve baskımıza rağmen e, görev süresi sonunda devam etmeme yönündeki iradesini e, bizlerle paylaştı. Üzüldük, çok da ısrarcı olduk e, ama zannedersem e, akademik e, kariyer yönünde e, devam etmek istiyor ve çok zamanını aldığı için de e, artık devam ettiremeyeceğini e, üzülerek ifade etti. Ben huzurunuzda yıllardır e, yaptığı özverili çalışma sebebiyle kendisine e, gönülden teşekkür ediyorum Ankara Barosu e, adına. E, ve e, bir ufak baromuzun plaketini sunmak üzere de kendisini sahneye e, davet ediyorum.
Sağ olun.
Buyurunuz lütfen.
İnanın bu çalışılmamış bir replik. Çok naziksiniz. Alkış. Çok teşekkür ederim. Ben teşekkür ederim. Sağ olun. Çok naziksiniz gerçekten. Sağ olun. Teşekkür ederim.
Efendim ben sözü uzatmadan artık e, konuşmacılarımızı davet edeyim. Ee, Ankara birinci Asliye Ticaret Mahkemesi Başkanı Sayın İlker Koçyiğit, Gazi Üniversitesi Hukuk Fakültesi Öğretim Üyesi Yardımcı Doçent Doktor Mustafa Göksu. Diğer panelistimiz de e, az evvel Savaş Bey'in de belirttiği üzere e, saat üç üç buçuk arasında bize katılacak. İsterseniz sözü daha fazla uzatmadan e, konuya geçelim. Bence uygulama kısmından başlamak herhalde e, daha doğru olacak zannedersem.
Sayın Başkan, bilgisayarı kurarak burada benim kendi lapım var.
Tabii, tabii ki.
Oraya devam etmek daha uygun olacak diye düşünüyorum. Çok iyi teknoloji kullanamadığım için sadece bunu kullanabiliyorum.
Nazım Bey, bakar mısınız buraya? Gelsin artık. Bilgisayarı bağlamamız gerekecek.
Açıldı herhalde şu anda. Evet, teşekkür ediyorum Sayın Başkanım. Öncelikle ben de Yasa İzleme Kurulu'na ve Ankara Barosu'na bir teşekkürle başlamak istiyorum. Ben iki ay önce buradaydım. Sayın Başkanımın e, talebi üzerine buraya gelmiştim. Değişik barolara gidiyorum. Barolar e, Birliği talebi e, üzerine. Bugün de akşam tekrar Nevşehir'e gideceğim. E, ancak en yoğun ilgiyi Ankara Barosu'nda gördüğümü ben de tekrar ifade etmek istiyorum. iki bin on birde e, altı bin yüz sayılı kanun kanunlaşırken bir bu salonda olduğunu biliyorum. Bir de iki ay önce yaptığımız e, çalışmada salonda olmuştu. Şimdi biraz daha fazla kalabalık var. İlgi biraz daha arttı. Bilmiyorum, bu başkanın başarısı herhalde. Ama ben de e, gerçekten çok mutlu oldum. İlk defa dolu salona konuşuyorum. Ben arabuluculuk kurulu üyesiyim aynı zamanda. Arabuluculuğa başladığımızda da gidiyorduk. Türkiye'nin çeşitli yerlerine gittik. Beş kişiye arabuluculuk anlattığımı da hatırlıyorum ben. Birebir çalışma yapmıştık. E, tabii salonun bu, bu kadar dolu olması çok mutlu ediyor bizleri. İlgi olması mutlu ediyor. İstinaf gerçekten çok önemli bir konu. Çok konuşuluyor. E, ben iki bin dörtte kanun Yürürlüğe gir-, e, yayınlandıktan sonra yürürlüğe giremedi bir türlü. İşte şimdi girecek yirmi Temmuz'da. E, hakim meslektaşlarımıza Adalet Akademisi bünyesinde o dönemde değişik yerlerde eğitim faaliyetleri yapılmıştı Adalet Akademisi olarak. Orada da bulunmuştum. Bu dönemde de şu anda Adalet Akademisi yine hakim meslektaşlarımıza eğitim veriyor. Hatta şu saatleri itibariyle orada o eğitimde devam ediyor. Ancak ben İstinaf Mahkemesi'nde görev almadığım için bundan sonra barolarla <laughs> artık devam edeceğiz diye düşünüyorum. Barolara geliyorum. Ee, sözü çok fazla uzatmak istemiyorum. Sürem tahmin ediyorum bir saat civarında değil mi değerli başkanım? O süre, süre <laughs> konusunda. Evet, mutfak kısmı.
Yani ikide başlattık ama
Değerli başkan, e, sınırlı başkan üçten sonra ayrılacak.
Evet, Nevşehir'e gideceğim için biraz erken ayrılmak zorunda kalacağım.
Nevşehir seyahat. E, Hakan Bey de üç buçuğa doğru gelecek. Eğer Sayın Göksu itiraz etmezlerse, değerli başkanım bir saat.
E, hocamla bir paylaşım yaptık ama ben daha çok uygulayıcı olduğum için uygulama kısmıyla konuşmak istiyorum. Uygulayıcı olduğum için de sizlerin e, aklından geçen birçok husus benim de aklımdan geçiyor. Bunları sizle paylaşmak istiyorum. Klasik olarak yine kanun yollarıyla e, başlayacağım. Hocam da tahmin ediyorum değinecektir bu konulara. Biliyorsunuz altı bin yüz sayılı kanun, e, hukuk mahkemeleri kanunumuzda iki olan kanun yolumuz var. yirmi Temmuz itibariyle yeni tanışacağımız kanun yolu olan istinaf ve bizim yıllardan beri bildiğimiz temyiz kanun yolu var. E, kanun yolları davanın taraflarına tanınan bir hak e, ve kural olarak hepimiz biliyoruz ki kanun yolu başvurusu ilk derece mahkemesince verilen nihai kararlara karşı yapılabilecek. İşte e, bu hususu kanun üç yüz kırk bir ve üç yüz altmış birinci maddeleri istinaf kanun yolunda ve temyiz kanun yolunda hangi kararlara karşı, nihai kararlara karşı istinaf ve temyiz kanun yolunun e, başvurusunun yapılabileceğini açıklıyor. Bunları sunum içerisinde detayına gireceğiz. Peki az önce söylemiştim, olağan kanun yolları istinaf ve temyiz, e, olağanüstü kanun yolu yargılamanın iadesine ilişkin bir, e, bir tek olağanüstü kanun yolumuz var. Artık yeni kanunda da eski kanunda da yargılamanın iadesi olağanüstü kanun yolu var, olmaya devam edecek. Fakat bir şey olmayacak. yirmi Temmuz'dan sonra altı bin yüz sayılı kanunun üç yüz kırk bir ve devam maddelerinde devam, e, tanımlanan istinaf ve üç yüz altmış bir ve devamında tanımlanan temyiz kanun yolundan sonra dünyanın hiçbir tarafında olmayan karar düzeltme artık olmayacak. Esasında baktığınızda karar düzeltme bizim bildiğimiz anlamda, klasik anlamda bir kanun yolu da değildi. Ee, yirmi Temmuz'dan sonra ilk defa, ama bunun altını çizmek gerekiyor. Birazdan zaman bakımından uygulamaya da değinmek gerekiyor. Çünkü uygulamacılar için en önemli sorunlardan birisi de zaman bakımından uygulama. Yani biz altı bin yüz sayılı kanun üç yüz kırk bir ve devam maddelerindeki istinaf kanun yolunun ne zaman uygulayacağız? Bizim başvuru yaptığımızda istinaf kanun yolu mu, temyiz kanun yolu mu uygulanacak? Bunu da uygulayıcılar olarak çok merak ediyoruz. Hakimler de çok merak ediyor. Sizler de merak ediyorsunuz. yirmi bir Temmuz'dan sonra yaptığınız istinaf başvurusunun başlayarak kanun yolu aşaması başladıktan sonra artık karar düzeltme olmayacak. Ama zaman bakımından uygulamada konuşacağız. Eski başvurularınızla ilgili bin seksen altı sayılı kanun temyize ilişkin hükümleri uygulanacağı için ve temyizin içinde karar düzeltmede olacağı için karar düzeltmeyi bir süre daha uygulayacağız. Ama bunu dediğim gibi zaman bakımından uygulamada biraz daha üzerinde durarak, örneklerle anlatarak e, konuşmak istiyorum. Çok önemli bir konu. Gerçekten uygulayıcılar için zaman bakımından uygulama çok önemli bir e, sorun. Kanun yollarına ilişkin bu genel bilgileri verdikten sonra istinafla devam edeceğim ama istinafa başlamadan önce az önce söylediğim gibi bu kanun e, yollarının zaman bakımından uygulanması konusunun konuşulması gerekiyor. Çok önemli. Peki biz hangi tarihte kanun yolu başvurusu yaptık ve bu kanun yolu süreci nasıl işleyecek? Bu sorunun cevabını kanunun Hukuk Muhakemeleri Kanunu geçici üçüncü maddesi veriyor. Nasıl veriyor? Geçici üçüncü maddesi kanundan aynen okuyorum. Diyor ki kanun üçüncü maddesinin birinci fıkrası. Bölge adliye mahkemelerinin yirmi altı dokuz iki bin on dört tarihli ve beş bin iki yüz otuz beş sayılı adli yargı ilk derece mahkemeleri ile bölge adliye mahkemelerinin kuruluş, görev ve yetkiler hakkında kanun geçici ikinci maddesi uyarınca resmi gazetede ilan edilerek göreve başlama tarihine kadar, burası önemli, bin seksen altı sayılı kanun temyize ilişkin hükümleri uygulanmaya devam olunur. Yani buradan şu sonucu rahatlıkla çıkartabiliyoruz. Şimdi biliyorsunuz bölge adliye mahkemelerinin göreve başlama tarihi ilan edildi. Hepimiz biliyoruz. yirmi Temmuz bölge adliye mahkemelerinin göreve başlama tarihi. Öyleyse bu geçici maddenin, üçüncü maddenin, geçici üçüncü maddenin birinci fıkrasına göre on dokuz Temmuz'da bir hukuk mahkemesinden verilen nihai karara karşı siz kanun yolu başvurusu yaptınız. Bu kanun yolu başvurusu nasıl bir kanun yolu başvurusu? Çok net, cevap net değil mi? Temyiz olacak. Birinci madde söylüyor. Niye? Diyor ki göreve başlama tarihleri ilan edilinceye kadar yapılacak kanun yolu başvurularında bin seksen altı sayılı kanun temyize ilişkin hükümler uygulanacak. Peki sorun yok. Bir davacı var, bir davalı var. Davacı Temyiz başvurusunu on dokuz Temmuz'da yaptı. Davalının da biliyorsunuz yine eski temyize ilişkin hükümler uygulanacağına göre sürede on beş gün. on beş günlük süresi de olmamıştı. yirmi birinde yaptı. Şimdi davacının yaptığı kanun yolu başvurusu temyiz, davalının yaptığı kanun yolu başvurusu geçici üçüncü maddenin birinci fıkrasına göre istinaf. Peki ilk derece mahkemesi bu dosyayı hangi, nereye gönderecek? Ankara Bölge Adliye Mahkemesi ilgili hukuk dairesine mi gönderecek, Yargıtay'a mı gönderecek? Şimdi burada değişik görüşler var. Ben kendi görüşümü de söyleyeceğim. Birinci görüş diyorlar ki mıknatıs etkisi diye bir şey, bir kavram kullanılmaya başlandı. Dedik, dediler ki bir dosyada kanun yolu başvurusu yapılmışsa ve bu başvuru sonucu temyizden başlayacaksa mıknatıs etkisi kendisini gösterir. Ne demek bu? Bundan sonra yapılan diğer başvurularda mıknatıs etkisi gereği temyize gider. Birinci görüş bu. Benim düşüncem ise bu görüşe katılmıyor. Ben bu görüşe katılamıyorum. Niye katılamıyorum? İstinaf bence bir hak. Taraflar için bir hak. Adil yargılama hakkı kapsamında bir hak. Hatta anayasal güvence altına alınmış bir hak. Öyleyse mıknatıs etkisinden bahsetmek mümkün değil. İlk derece mahkemesi şunu yapmalı. on dokuzunda başvuru yapıldığında temyizdi. Geçici üçüncü maddenin birinci fıkrasına göre temyizdi. Ama yirmi birinde aynı dosyaya geldi. Bu kez istinafla başlamak gerekiyor. İstinaf taraflar için bir hak mı? Bence bu dosyanın ki zaten temyiz duruyor. Ha, üç yüz altmış ikinci maddeye göre temyiz edilebilecek bir bölge adliye mahkemesi kararı varsa temyiz duruyor. Tamam, onu da kabul ediyorum. Fakat temyize gitme ihtimali var ve istinaf bir hak ise bence burada dosya istinafla başlamalı diye düşünüyorum. Bu benim görüşüm. Ama ben son dönemdeki tartışmalara bakıyorum. Mıknatıs etkisiyle gider diyorlar. Bu sorunun küçük olan kısmı. Fakat daha karmaşık sorunlar da olacak. Nasıl olacak? Birleşik davalar olacak örneğin. Birleşik davalar, davalar birbirinden bağımsız. Ya da dava arkadaşlığı olacak. İhtiyarı dava arkadaşlığı olacak. Yine davalar birbirinden bağımsız. E şimdi peki burada ne olacak? E şimdi burada da o birinci görüşü savunanlar, o mıknatıs etkisi görüşünü savunanlar diyor ki e, ilk başvuru on dokuz Temmuz'da ise ya da yirmi Temmuz'dan önce ise mıknatıs etkisi olmalı. Temyiz başvurusu olarak kabul edilmeli ve oraya gitmeli diyorlar. Ama benim de e, benim benim kişisel görüşüm, eğer istinaf bir hak ise o dosyada yirmi bir te-, e, Temmuz ya da sonraki tarihte bir kanun yolu başvurusu yapılmışsa, istinaf bir haksa istinafla başlamalı diye düşünüyorum.
Şimdi geçici üçüncü maddenin ikinci fıkrasına baktığımızda, bu da çok önemli. Burada bir de şemamız var. Ben o şemayı paylaşmak istiyorum. Bu şemayı biz yine iki bin dört iki bin beşli yıllarda eğitim döneminde kullanmıştık. Gerçekten insanın kafası çok karışıyor. Şimdi dosya kanun yolu başvurusu yapıyorsunuz. İstinafa mı gidecek, temyize mi gidecek? İstinafa giderse verdiği karar nereye gidecek? Hangi kararlar ilk derece mahkemesine gelecek? Hangisi temyize gidecek? Temyizden sonra dosya nereye gidecek? Kafanız acayip karışıyor. Ama şimdi bizim bir şemamız var. O şemayı da belki birazdan yansıya alacağım. Ki o şemadaki bilgiler de e, tartışılıyor. Halen de tartışılmaya devam ediyor. Ama en azından ışık tutuyor. Ona göre belki birazcık mesele çözülebilecek hale geliyor. Fakat üçüncü maddenin, geçici üçüncü maddenin ikinci fıkrasından da bahsetmek istiyorum. Diyor ki, bölge adliye mahkemelerinin göreve başlama tarihinden önce, birinci fıkra söylemişti ya, aleyhine temyiz yoluna başvurulmuş olan kararlar, ki onu diyor ki temyiz olacak, bu birinci fıkrada söylüyordu. Kararlar hakkında kesinleşinceye kadar bin seksen altı sayılı kanunun temyiz ve yargılamasının iadesi, yargılamanın iadesine ilişkin hükümleri uygulanır diyor. Onu şöyle söylüyor. dört yüz yirmi yedi ile dört yüz elli dördüncü maddeleri uygulanır diyor. Şimdi burada bir hata var. Bir kere temyize ilişkin hükümler uygulanacak ama niye eski bin seksen altı sayılı kanunun karar düzeltme hükümleri uygulansın? Buna hiç kimse mantıklı bir cevap veremiyor. Burada bir maddi hata yapılmış. Tahmin ediyorum bundan sonraki çalışmalardaki altı bin yüz sayılı Kanun Değişiklik Komisyonu halen çalışıyor. Ben de o komisyonun içindeyim. En azından bu geçici üçüncü maddedeki bu eski temyize ilişkin hükümler tamam da karar düzeltme niye eski bin seksen altı sayılı kanun hükümlerine göre olsun? Orada bir değişiklik belki gündeme gelecek. Olması da gerekir diye düşünüyorum. Bunlar uygulanacak. Şimdi burada da şunu söylüyor bir kısım usulcü arkadaşlarımız, uygulayıcılar da bunu söylüyor. Diyorlar ki ya tamam biz on dokuz Temmuz'da kanun yolu başvurusunu yaptık. Kanun yolu başvurumuzda temyiz. E peki gitti.